Arkadaşlar merhaba. Granit'in TYT'sini çözmüştüm. Deneme 7. Şimdi AYT geometri sorularını çözeceğim. Sorular güzel. Bak diyor ki o merkez dairesel bir pist. Okey. 3 konumunda bulunmakta. Yani tamam şurayla doğrusal. Ve birinin yarı çapı neymiş? 50 birim. Bak şurasının yarı çapı 50 birim. Okey. Bunun ise yarı çapı neymiş? 60 birim. Bu da cepte. A arabası O noktası etrafında 1210 derece. 1210 derece esas ölçüsünü aldığım zaman ne oluyor? Yaklaşık işte 360'a bölersem 330 bak. A arabası ne kadar gelmiş? 330 kadar gelmiş. Şu an burada 330 derecelik bir tur yapmış. Tamam. B arabası O noktası etrafında 1290 derece dönerek, pardon 290 derece 360'a bölsem o ne oluyor? 190 oluyor. Bak bu da 190 kadarlık gelmiş. Tamam. Bak buradan buraya 130, buradan buraya kadar 190. O zaman burası ne oldu? 60. Bak sorunun kökü de zaten buradan. Bak bu nereye gelmiş? Buraya. Bunun yarıçapı neydi? 60 birim. Bunun yarıçapı neydi? 50 birim. Bak ortaya çıkan şey şu. Diyor ki sana burası 50, burası 60, burası 60 derece, senden bunu istiyor. Kos teoremi. Hemen şu sıfırları sileyim. Sonra sıfırların yerine dışarıya nasıl çıkarayım? 10 diye çıkarayım. Şöyle yapalım bak. Kos teoremi. Birincinin karesi sıfırlar olmadan 25 artı ikincinin karesi 36 eksi 2 çarpı sağ çarpı sol çarpı kos. Kos kaç? 60. 1 bölü 2 eşittir neye? X. X kare. Okey. Gitti gitti. Geriye ne kaldı? 25. 36'dan 30 çıkardım. 6, 31. Ne geldi sonuç? X eşittir 31 oldu. Ben bunu yok etmiştim ya, bu kök içinde 100'lü dışarı çıktı, ne oldu? 10. 10 kök 30. Çember ne dedim? Birim çemberi önemse bu yıl ÖSYM buradan karşına gelebilir. Şuna bakıyorum bak, birim çemberde eğer doğru çember üzerindeki noktayla kesişmişse burası bana sin kosu. Bak şu doğru neydi? Tanjant doğrusu. Burayla kesişmişse burası bana her zaman neyi verirdi? Tanjantı. Ama tanjantı ne? Bana buradaki açı lazım şimdi. Buradaki açıyı bilmiyorum. Burası alfa ise çevre açıdan burası ne oldu? 2 alfa oldu. Burası cepte. Buranın tamamı 90. Bura 2 alfa ise burası nedir? 90 artı eksi 2 alfa. Eğer benim yayım 90 eksi 2 alfa ise şu merkez açımda ne olur? Aynı şekilde 90 eksi 2 alfa olur. Bak K'yı ne buldum? Tanjant 90 eksi 2 alfa. Tamam. Bak benden ne istiyor? K istiyor. Yani tanjant 90 eksi 2 alfa. Tanjant 90 eksi 2 alfa ne eşittir? Kotanjant 2 alfa eşittir. Okey. Şimdi tanjant alfayı biliyorum. Kotanjant tanjant alfayı biliyorum. Kotanjant 2 alfa. Ben tanjant 2 alfayı bulursam, takla attırırsam kotanjant 2 alfa eşittir. Tanjant 2 alfayı bulayım. Tanjant 2 alfa nedir? Tan 2 alfa yarım açıdan. 2TA 2T alfa bölü 1 eksi T kare alfadır. Yerine yazdığım zaman 3 bölü 8 ne gelir yukarısı?
Şöyle 2 çarpı 3 bölü 8 bölü 1 eksi 9 bölü 64 gelir. Şuna baktığım zaman burası 6 bölü 8, 6 bölü 8 bölü 64 çıkardım. 55 bölü 64 ters çevirip çarparsam 64 bölü ne oldu? 55 oldu. Bunu ben tırtıklasam şöyle gitti gitti. Burası ne kaldı? 8. 6 kere 8. Tanjant 2 alfa ne oldu? 48 bölü 55 ne eşittir? Tanjant 2 alfa eşittir. Kotanjant 2 alfa ise takla attır. 55 bölü 48 cevabım Edirne'dir. Tamam. Şimdi şunu da yapabilirim. İstersen payda eşitleyeyim. İstersem şu birleri yok etmeye çalışayım. Bak ben bu cos 2x'i şöyle açabilir miyim? Şu biri yok etmek için ne diyorum? Burası 1 eksi 2s kare x'tir. Tamam. Bak eksi önüne gelirse birler tırtıklandı. Geriye ne kaldı? 1 bölü 2s kare x kaldı. Bu cepte. Şimdi buradaki 1 yok etmek için ise burayı nasıl açıyorum? 2c kare x eksi 1 diye açtım. Birler gitti. Geriye ne kaldı? 1 bölü 2c kare x kaldı. Şimdi payda eşitlersem 2c kare x artı 2s kare x bölü 2 çarpı yani 4 çarpı s kare x çarpı c kare x'tir. Bu tamam. Şimdi yukarısı ne gelir? Ben iki parantezine alırsam s kare x artı c kare x. S kare x artı c kare x de 1 olduğu için yukarıdan ne geldi? 2 bölü. Bak ben şunu şöyle ayırabilir miyim? 2sx çarpı cx çarpı 2sx çarpı cx mi? Bak bunu böyle yapabilirim. Bu bana ne hatırlattı? Sinüsün yarım açısı. Yani bu sin 2x'tir. Bu da sin 2x'tir. Çarparsam ne oldu? Sin kare 2x. Okey. Bak bu cepte. Sin kare 2x bu yukarı gelir. Ne olur? 2 çarpı kosek kare 2x cevabım.
Diğer
Sorum neyi istiyor benden? CB bölü BD'yi istiyor. Okey. Bak şimdi bu bir kare. Tamam. Diyor ki karenin ilk alanının ne diyor? Şekil 2'deki çerçevenin alanı, bak bunun alanı ilk alanın %60'ıymış. Tamam. Şuna bakıyorum bak, bunun bir kenarına 10 diyeyim. Fark etmiyor. 10 dersem bunun alanı ne geldi? 100. O zaman bunun alanı ne olacak? 60. Bunun bir kenarı 10 ise bunun da bir kenarı nedir? 10. Taban çarpı yükseklik eşkenar dörtgen ya. Ne eşit olacak? 60. O zaman burası nedir? 6. Bak bura 6. Bir kenar 10. Burası ne oldu? 8. Tamamı 10'du. Burası ne oldu? 2. CB bölü ne istemiş benden? BD 8 bölü 2'den 4.
sorumuza bakalım.
Bakalım çemberin analitiği karşına çıkar mı? Bu yıl çıkmaz. Ama yine de çözelim sorumuzu. Bak şu benim çemberim. Merkezim neymiş benim? Eksi 2'ye 1. Ve bir kesenim varmış. Tamam, kesti şunu. Bu kesenimin denklemi neymiş? X artı 2y eksi kök 5 eşittir 0. Şimdi bak.
Şuradan çizersem noktanın doğruya olan uzaklığından burayı bulabilirim. Okey. Ben buraya A diyorum. Şu benim yarıçapım olmaz mı? Burası 90 derece, burası yarıçapım R. R kesinlikle büyük müdür? A'dan büyüktür. O zaman yazıyorum. R büyüktür A'dan. A'yı rahatlıkla bulabilirim. A neye eşittir? Noktanın doğruya olan uzaklığı. Yerine yazarsam x yerine eksi 2 artı y yerine 1 yazarsam artı 2 eksi kök 5 mutlak değer içinde bölü y'nin katsayısının karesi 4. Bir de buradan kök 5 bölü kök 5 bak. Tırtık tırtık kök 5 bölü kök 5 ne geldi? 1. A neye eşit oldu? 1'e. O zaman 1 küçüktür neyden? R'den. Diyor ki R'nin alabileceği en küçük tam sayı ne olur? 2 olur. Cevap Adana. Güzel bir soru ama bu sene çember analitiği yok. Bir sonraki sorumuz da güzel. Bak bana ne demiş? Diyor ki 1 metre boyundaki bir yük. Tam bak bu yükün uzunluğu neymiş? 1 metreymiş. Bu cepte. İpin uzunluğu neymiş? 36. O zaman burası 16, burası da 16 bak. Toplam şuranın uzunluğu ne geldi? Buradaki 1 ile beraber 17 geldi. Bu cepte. Sonra diyor ki bunu çekmiş bir kısım ama yerden uzaklığı yine 1 metre olacak şekilde çekmiş. Çeksin. Burası neymiş? 1 metre. Şunu şöyle çizdiğimde burası da 1 oldu mu? Oldu. Şunu şuradan şuraya indiriyorum bak. İndirdim. Tamam. Ne diyor? Diyor ki 4 metre yüksekliğe çıkarıyor bak. Demek ki buradan buraya kadar şuranın tamamı neymiş? 4. Buraya 1 kaldı. Burası ne oldu? 3. Okey. Şurası 3. Şurası ne? 1 birim. Eğer ki ben bunu 4 yukarı çekersem burası 16 idi. İpe ne kaldı bu sefer? 12 kaldı. Tamam. Şimdi burası 12. İpin tamamı 32 idi. 12 buraya gitti. Buraya ne kaldı? 20. Okey. Bak şimdi 12 burada. 1 de burada 13. 3 de burada 16. Şurası diklikten Pisagor'dan 12, 16, 20 üçgeni ne kadar sola kaymış? 12 metre kaymıştır. Cevabım Deniz. Ben önce şunu söyleyeyim. Kürenin alanı nasıl hesaplarım? 4 pi r kareden hesaplarım. Şimdi şunun pratiğini sana söyleyeyim. Çeyrek kürenin alanını isterse hemen şunu yap. De ki 2 pi r karedir. Ama niye? Şunu çizdiğim zaman bak bu benim çeyrek kürem olsun. Şunu çizdiğim zaman bak şu dilim. Bu dilimi çekip çıkarıyorum. 4'te 1'i kadar yani çeyrek. Tamamı neydi? 4 pi r kareydi alanı. 4'te 1'ini çıkarırsam buradan ne geldi? Pi r kare geldi. Okey, bu cepte. Şimdi bak şu karpuz dilimi gibi düşün bak. Şu şöyle ben bunu açtığımda bu ne oluyor aslında? Tam bir daire oluyor. Tam bir dairenin yine yüzey alanı neydi? Alanı pi r kareydi. Bak pi r kare de buradan geldi. Toplasam ne oldu? 2 pi r kare.
R dediğim nedir? 20. 2 pi r kareden 400 çarpı 2 burası ne geldi? 800 geldi. Şimdi 800 pi geldi. Bu bir tanesinin kaç tane çeyrek küre var? 4 tane çarpı 4. 4 çarpı 800 o da 3200'dür. Güzel soru ama detaylarını kaçırma. Birçoğunuzun yapacağı hata. Bunu nereden çeviriyorum? A üzerinden. Bak A'yı sabit tutup çeviriyorum. Çevirme sorularında düzgün altıgende her zaman şunu yap. Bak köşegenlerini çiz ve köşegenler üzerinden çevirmeye çalış. Çünkü senden isteyeceği genellikle hep diyor ki 60 derece çevirirsen bak. Ben burayı 60, 60, 60 diye buldum. Tamam. 60 derece çevirirsem bak burası buradan nereye geldi? E'ye geldi. Eğer ağırlık merkezi üzerinden çevirirsem rahatlıkla yapabilirim. Ama ne üzerinden çeviriyorum? A. A kenarı etrafında A'yı sabit tutarak A köşesi etrafında 60 derece çevirsem bak. O buradan nereye gelir? Buraya gelir. Bak burası O oldu. Şimdi şurası bak. Şurası şöyle O buradan buraya geldi mi? Bak şöyle çevirdim. Buradan buraya geldi. Şurası şöyle gitti. Şu kısım şöyle. Pardon. Düzgün altıgenimin yeni yeri nasıl olur? Böyle olur. Bak bu benim yeni düzgün altıgenim. Şu anki şeklim bu. Şimdi O buradan buraya gitmişti. E buradan buraya gitmişti. D buradan buraya gitti. C buradan buraya gitti. B de buradan buraya geldi. A zaten yerinde sabit. Ne istiyor? E noktasının yeni yerinin ordinatı bak. Ne vermişti bana? Bunun apsisi neydi? 6 birim. Yani burası 6. Şimdi burası 60. Burası 30. 6, 6, 60, 6'yı görüyorsa 30 neyi görür? 2 kök 3'ü. Benim bir kenarım buradan ne geldi? 4 kök 3 geldi bak. Şurası da 4 kök 3'tür. Hani buradan eşkenar üçgenler çıkıyor. Burası da 4 kök 3. E'nin yeni yeri ne oldu? 8 kök 3. Cevabım hazır. Basit. Ama görmen gereken bir soru. Önce büyük yarım daireye bakıyorum. Şuradan şunu çizersem çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bu 90. Şunun da ben merkezini alıyorum. Merkezden TT indirdim, yine ne oldu? Diklik. Bak dik dik. O zaman burada ne vardır? Bir paralellik vardır. Paralel tabanı kullanabilirim. Bunun yarıçapına R dersen burası ne oldu? R. Bu da büyük yarım dairenin merkezi. Bu yarıçapı 2R ise burada da ne oldu? 2R oldu. Şimdi bak şuradaki orana bakıyorum. Oran 3 bölü ne geldi? 1. O zaman buraya 3K dersen burası da ne olur? K olur. Oran 3 bölü 1'den 3. Cevabım Bursa. Son sorumuza bakalım bak. Son soruda yapman gereken şu. Diyor ki K'ya en yakın noktada, en yakın nokta, en yakın mesafe nedir? Diklik. Okey, demek bu buraya dik. Şimdi Buraya dik. Ben bunun eğimini biliyorum. Eksi a bölü b'den bunun eğimine geldi 2 bölü 3. Eğer bunun eğimi 2 bölü 3 ise şunu da bir doğru kabul edersem dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'di. O zaman bunun eğimi ne olur? Bunun eğimi de eksi 3 bölü 2 olur. Şimdi eğimimi biliyorum, noktamı biliyorum. Doğru denklemi kurabilirim. Bu doğrunun denklemi de biliyorum. Kesişen iki doğru bak. Kesişen iki doğru taraf tarafa yok etme metoduyla bu noktayı bulabilirim. Şimdi bu doğrunun denklemini kurayım. Noktam ne? 12'ye 4. Eğimde eksi 3 bölü 2. O zaman y eksi 4 eşittir eksi 3 bölü 2 çarpı x eksi 12. Okey. Çarparsam 2y eksi 8 eşittir eksi 3x artı 36. Hepsini bir tarafa atayım. 2y artı 3x atsam bu tarafa ne oldu? Eksi 44 eşittir n 0'a. Bak ben bunun denklemini kurdum. Bunun denklemini de biliyorum. 2x eksi 3y artı 9 eşittir n 0'a. Tamam. Taraf tarafı yok etme metodu bak. Neyi istemiş benden? K. K noktasının apsisi dediği nedir? Buraya olan iz düşümdür. Yani x'imdir. O zaman y'yi yok edeyim. Buraya 3'te. Buraya 2 ile çarparsam y'yi yok edebilir miyim? Ederim. 3 kere 3 9x. Bununla çarparsam ne oldu? 132 eksi. Şimdi buradan ne geldi? 9x eksi 132 geldi. Okey, aşağıdan bakıyorum. Ne geldi? 4x. 4x artı ne oldu? Artı 18. Tamam. Taraf tarafa toplarsam ne olur? Şurası ne geldi? 114 gelir. Burası da 13. 13x eksi 114 eşittir 0'a. O zaman 13x eşittir 114. X eşittir 114 bölü 13'tür. Apsisimi istemiş. O da Ceyhan C şıkkıdır. Bir sonraki deneme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.